Yağıyor orada. Dolayısıyla böyle ilginç bir Titan çalışması var. Dünyada bu Titan'a çok önem veriyorlar. İşte sürekli üzerinde çalışıyorlar. Nedeni yaşamı bulabilir miyiz, bulamaz mıyız diye. Biraz sorun oradan kaynaklanıyor.
Aslında burada bir yaşam belki de var ama olsaydı fotoğraflarda çıkardı.
Şimdi
2000 fotoğraftan söz ettiniz çünkü.
ama bulutlardan dolayı. Şimdi bulutlarda mesela Güney Yarımküre'de 2004 ile 2008 yılları arasında bulutlar vardı. 2010 yılına geldik, bütün bulutlar dağıldı Güney Yarımküre'sinde Titan'ın. Neden? Kış başlıyor. Yani sonbahar kış başlayacak. Önümüzdeki 10 yıl boyunca kış hüküm sürecek Güney Yarımküre'de. Kış olduğu zaman buharlaşma olmuyor. Buharlaşma olmadığı zaman bulut olmuyor.
Evet.
Bu kadar basit.
Evet. Bu durumda gözükebilir.
<laughs> Yani sürekli olarak fotoğrafını çekiyor zaten.
Evet.
Cassini her seferinde Titan'ın yanından geçerken Titan'ın fotoğrafını çekiyor.
Evet.
Olası ölçüde Titan'a yaklaşarak bilimsel incelemeler yapmaya çalışıyor. Gelelim sizin sorunuza. Mevsim deyince ben Titan'daki mevsimler aklıma geldi de onun için anlattım size tabii ki. <laughs>
Titan'ı ama hakikaten anlatılmayacak gibi de değil. Ve herhalde bunu biz çok sıklıkla konuşacağız Titan'ı.
Tabii, tabii çok büyük bir uydudur.
Evet.
Yani bizim ayımızdan da büyüktür. Çok büyük bir uydu. Büyük uydu olduğu için de zaten çekim kuvvetiyle atmosferini tutabiliyor. Yani atmosferini tutabilmesi için belli bir çekim gücüne sahip olması lazım.
Peki geceyle gündüz diye sorarsam Titan'la ilgili.
Tabii geceyle gündüz var. Mesela bu kutuplarındaki sıcaklık bizim bildiğimiz sıcaklıkla eksi 150 derece.
Bayağı iyiymiş.
<laughs> Yani yaşamayı düşünmeyin orada da, ben sizi öte gezegenlere götüreceğim.
<laughs> Evet. Evet. Doğru öyleydi.
Bilim adamları dünyadaki bir takım fosilleri, şunlar bunları, işte bir takım karbon ölçümleri var. Onları inceleyerek yeryüzünde yani kaba bir hesapla hangi yıllarda hangi sıcaklık olduğunu bulabiliyorlar. Hangi yıllarda hangi sıcaklık olduğunu bulabiliyorlar. Tabii kaba bir tabirle. Hangi yıllarda deyince mesela bundan 1000 yıl önceki 10 yılın ortalama sıcaklığı gibi düşünebilirsiniz. Bunları grafike ettikleri zaman bazen sıcaklığın arttığını, bazen de sıcaklığın düştüğünü gösteriyorlar. Mesela sıcaklığın arttığı uzunluk öyle bir yıl, iki yıl değil. Binlerce yıldan söz edebiliyorsunuz, yüzlerce yıldan bahsedebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki bu aralıkta işte yeryüzünde bir küresel ısınma varmış diyebiliyorsunuz. Bazen sıcaklık düşüyor, ha diyorsunuz bu da bir buzul çağıymış diyorsunuz. Yani buzul çağını şeyden ayırabilirsiniz rahatlıkla. Dolayısıyla bu çalışmalara baktığınız zaman bırakın son 10 bin yılı, 100 bin yıl, son 1 milyar yılda dahi bunu çıkartmak mümkün oluyor.
Evet. Astronomi bunu yapabiliyor o zaman. Evet.
Astronomi ile jeolojinin ortak çalışmasıdır bunlar. Jeologlar daha çok çalışır bunun üzerinde.
Hı hı.
Astronomlar da bu şeyin değişimi nereden kaynaklanıyor? Astronomik bir olaydan mı kaynaklanıyor diye olayı incelerler.
Ama sıcaklığın değişimini jeofizikçiler buluyor.
Şu. Peki NASA'nın çalışması var mı bu konuyla ilgili?
Var tabii, yani dünyada işte bu konuda çalışan bir sürü bilim adamları var. Bu buzul çağı neden oluyor? Küresel ısınma neden oluyor? Acaba güneşle dünyanın etkileşimi, güneşin bir iklimsel etkisi var mı diye bakıyorlar.
Var mı peki? Yani buzul çağına girileceği söyleniyor da.
Şimdi mesela bir tek elimizde bir şey var, kanıt var bunun için. 1650 ile 1700 yılları arasında 50-60 yıl güneşte hiç leke oluşmadı. O hep güneş etkinliğinden bahsediyorum ya, güneş patlamalarından bahsediyorum ya.
Evet konuşuyoruz.
Yaklaşık 50-60 yıl güneşte hiç leke oluşmadı. Güneşte hiç leke oluşmayınca hiç güneşte patlama da olmadı. Buna Maunder minimumu deriz biz İngilizce'de, bulan kişinin adıyla anlatırken dersi. Bu aralıkta 1650 ile 1700 yıllar arasında küçük bir buzul çağı yaşadı dünya. Kutuplardaki buzullar ta Paris'e kadar indiği söyleniyor. Paris'e kadar inmiş. Buzullar, dikkat edin, yani kar yağması falan değil, kar değil.
Evet, kar değil buz.
Ve o zaman yapılan resimler var, tablolar var. Orada görüyorsunuz buzullar ta Paris'e kadar inmiş. Küçük bir buzul çağı. Bu bize şunu gösteriyor. Güneşle dünya arasında iklimsel olarak bir etkileşim var. Ama güneşteki bu etkinlikler, lekelerin çoğalması, patlamalar dünyadaki iklimi nasıl değiştiriyor, hangi yönde, nasıl bir süreçle değişiyor, henüz bunu bilmiyoruz.
Evet,
Ama bunun üzerinde çalışılıyor, sürekli devam ediyor.
çalışmalar devam ediyor.
Dolayısıyla buzul çağlarının yahut da küresel ısınmanın olduğu zamanların da astronomide güneşle dünya arasında nasıl bir etkileşim vardı, gezegenlerle dünya arasında nasıl bir etkileşim vardı, bilim adamları bunu araştırıyorlar. Geçenlerde bir yere sözünü ettim zannedersem, hep küresel ısınma bekliyor dünya şimdi ama astronomlar buzul çağına girdiğimizi söylerler.
Küresel soğuma var. Evet.
Bunun için büyük şey. Şimdi bugün Ankara'da mesela hava çok soğudu birdenbire, yağmur yağmaya başladı. Millet dedi ki ya biz Ekim'in başında böyle soğuk görmemiştik, bu nereden geldi de. Bu da bölgesel olarak inceleyin. Muhakkak dünyanın ortalama sıcaklığı, yıllık ortalama sıcaklığı 0,1 derece dahi değişmez. Dünyanın ortalama sıcaklığı. Eğer bunu bölgelere alırsanız Türkiye bölgesi olarak bu yaz müthiş bir sıcak devre geçirdi Ankara.
Sadece Ankara değil aslında Türkiye bu anlamda sıcak.
Türkiye'de, tüm dünya da aslında sıcaktı.
Evet. Evet.
Ama yani bölgesel olarak düşünürsek Türkiye müthiş bir sıcak devre geçirdi bir ay gibi. Bu bir ay gibi sıcak devrede tabii herkes ne olduğunu şaşırdı. Ankara böyle sıcak olmazdı. Ankara insan terletmez. Ankara'nın çok güzel bir iklimi var. Ben onun için Ankara'yı seviyorum. İstanbul'a gitmiyorum.
Evet.
Ama şimdi birdenbire soğuklar erken başladı. O soğuklar o sıcağı dengeleyecek. Bölgesel olarak Türkiye'nin ortalama sıcaklığı yine aynı çıkacak sonuçta.
Evet. Yani aynı çıkacak ama biz yine de buzul çağına girdik diyorsunuz.
<laughs> Tüm dünya olarak yavaş yavaş buzul çağı.
Yavaş yavaş.
Öyle buzul çağına küt diye giremezsiniz.
Elbette. Zaman içerisinde.
Yani denize atlar gibi. Tamam, yavaş yavaş her şey.
Evet.
Çünkü binlerce yıl sürüyor her şey. Onu hiçbir zaman unutmayalım. Yani uzun süreli değişimlerdir.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz bu güzel bilgiler için.
Daha anlatacağımız çok şey vardı ama erken gitti.
Haftaya anlatalım isterseniz.